Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün öyle güzel esmalar öğreteceğim ki inşallah mübarek gün ve e, mübarek üç aylar, tam bir dua etme zamanı, yani dua etmenin bir zamanı olsa deriz ki işte bu zamanlar dua etme zamanlarıdır. Her gün düzenli olarak bugün size aktaracağım esmaları okursanız Allah'ın izniyle hocam, yani hayatınızın kısa sürede yoluna girmesine yardımcı olur. Sizlerden öncelikle ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu duaların bereketinden inşallah nasibinizi alın can kardeşlerim. Şimdi e, bu akşam toplu hatim duamız var. Onu söylemiş olayım kardeşlerime. İnşallah hatim dualarında sizlere de böyle ismen dua edelim istiyorum. O dualarda adınız geçsin. Hafız talebelerimizle buluşuyoruz. Onlarla beraber dualar yapıyoruz. Hatimler okunuyor. Oralarda adınız geçsin isterim yani can kardeşlerim. En çok bize sorulan böyle bol rızık için, bereket için ondan sonra esma soruluyor bana. Maddi durumlar, maddiyat için, rızık, bereket, bolluk için hocam Allahu Teala'nın Rezzak esması var. Er-Rezzak Celle Celaluhu. Nasıl okuruz bunu? Ya Rezzak, Ya Allah, Ya Rezzak, Ya Allah. Kaç defa? üç yüz sekizdir esmanın adedi. Rezzak esmasının sayısı üç yüz sekizdir. Mesela her gün üç yüz sekiz defa bu esmaya devam eden çok sürmez kazancının bereketlendiğini anlar değerli kardeşler. Başarı için arkadaşlar, işinizde gücünüzde böyle yükselme için yüz yirmi dokuz defa Ya Latif, Ya Allah, Ya Latif, Ya Allah. Cenab-ı Allah'ın Latif esması hocam lütfeden demek. Allah Teala meccanen, yani karşılıksız verir. Bir karşılık beklemeden sağlık verir, başarı verir, değil mi? Ondan sonra huzur verir, afiyet verir, aile verir, evlat verir. Bak şöyle aynanın, aynanın karşısına geç. İki tane göz vermiş, iki tane kulak vermiş, dişler vermiş, dudak vermiş, dil vermiş. Konuşuyorsun, dinliyorsun, anlıyorsun, bakıyorsun, el vermiş, dokunuyorsun, tutuyorsun, değil mi? Bütün bunlar Rabbimiz Teala'nın verdiği, karşılıksız verdiği, hibe ettiği. Burada Vehhab esması da girer ama Latif esması dediğimizde can kardeşlerim başarı için, yükselme için muazzamdır. yüz yirmi dokuzdur rakam karşılığı.
Özellikle nişanlı kardeşlerimin, evli kardeşlerimin aralarında bir soğukluk varsa, anlaşmazlık varsa, kavgalar, gürültüler bitmiyorsa, hiç böyle yoktan yere kavga edip birbirimizi kırıyoruz Hüseyin Hocam. <coughs> Aslında eşimle birbirimizi seviyoruz. Birbirimize aşığız. He? Aşık olarak evlendik. Ne kadar güzel. Allah mübarek etsin. Allah'ım daim etsin aşkınızı, sevginizi. Ama e, diyor ki hocam kavgalar bitmiyor yani. Sık sık kavga ediyoruz. Yok yere kavga ediyoruz. Sevginin, muhabbetin çoğalması için, ayrılıkların bitmesi için, kavuşmak için e, günde dört yüz defa Vedud esması okunur. Ya Vedud, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Allah. Hocam benim isteğim var, benim dualarım, dileklerim var diyen kardeşlerim, dileklerimizin, dualarımızın, isteklerimizin kabulü içinde Cenab-ı Mevla'nın Cebbar esmasını okuyalım. Ya Cebbar, Ya Allah, Ya Cebbar, Ya Allah. Kaç defa okuyacağız? iki yüz altı defa okuyacağız arkadaşlar. Tamam. Bu bir. İkincisi, bak ben Deniz'in de boynumdan hiç çıkarmadığım bir dua kolyem var. Kardeşlerime göstermiş olayım. Arkadaşlar yakından görmek isterseniz kırmızı akik taşına yazılmış. Hem önünde hem iç yüzünde iki tane dua var. Kırmızı akik taşlı, gümüş çerçeveli Erbaîn-i İdrisiye dualarının yazılı olduğu bir dua kolyesi bu. Bir yüzünde bereket duası yazıyor. Maddi bütün sıkıntılardan korunmak için, arınmak için. Bereketi hayatımıza çekmek için, zenginliği hayatımıza çekmek için, borçların, dertlerin bitmesi için. Diğer yüzünde de arkadaşlar özellikle manevi sıkıntılar. İşte nazar, büyü, Allah korusun sihir, görünmeyen varlıkların musallatları vesaire vesaire. İşte yıldızım düşük, enerjim düşük falan diyen e, kardeşlerim mesela, yani aynı şekilde e, sevgili dostlar bu dualardan çok büyük faydalar görürler. Erkek, kadın herkes bunu üzerinde taşıyabilir. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından yazın bize kardeşlerim. Ee, ondan sonra bu dua kolyesinden gönderelim. Kolye ile beraber kardeşlerimize bir de e, sürprizim var. O da nedir kardeşler?
E, dua kitabı. Ama bakın benim radyoda, televizyonda yıllardır anlattığım dualar, Peygamberimizin duaları, Kur'an'daki dua ayetleri, Esma-ül Hüsnalar. Bak iki yüz sekiz sayfa. Duaların hem Arapçaları yazıyor, hem elif ba bilmeyenler de okuyabilsin diye Türkçe harflerle okunuşları yazıyor. Ayrıca manaları yazıyor. Ne zaman okuyacağız, nasıl okuyacağız, kaç defa okuyacağız hepsi yazıyor. Bu kitabı da size hediye ediyorum. Başucunuzdan ayırmayacağınız bir kitap. Evet. Üç tane de kitabın yanında yine kolye hediyesidir bu. Hem kitap kolye hediyesi hem de bu dualar kolye hediyesi arkadaşlar. Birisi Hilye-i Şerif afisi, afişi. Evimize asacağız, iş yerimize asacağız değerli kardeşlerim. Bu e, dua kolyesini yanında gelecek hediye Hilye-i Şerif'tir. Peygamberimizin hilyesi yazar burada, dış görünüşü. Bir evde bulunmasının ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bu Hilye-i Şerif bir yerde olursa orada hocam kavga, gürültü olmaz. Hiçbir kötülük oraya yaklaşamaz. Şeytan diyor oraya giremez. Sihir, büyü yapılsa oraya tutmaz. Yine büyük korunma kalkanı derdi bizim hocamız. Hizbul Mahsun, İmam Gazali Hazretleri'nin reçetesidir bu. Manevi bir korunma reçetesi. Tamamı Kur'an ayetleridir. Bunu da gönderiyorum. Hediye olsun size. Ee, az önce gösterdiğim dua kolyesinin ön yüzünde ve arka yüzünde iki dua yazıyor demiştim. Bu dualar İdris Peygamberimize Rabbimizin öğrettiği kırk duanın iki tanesi. İşte o kırk duanın tamamı da bu afişte. Astığınız, bulundurduğunuz yere bereket yağar biiznillahü teala. Görürsünüz, hissedersiniz Allah'ın izniyle. Bunları da size hediye olarak gönderiyorum. Ben de talibim diyenler ekranda WhatsApp numaram var. Oradan bize yazın. Kardeşlerim size de gönderelim. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.